Temel gümrükten hayvanların çıkması, davarların çıkması şey yasak ya. Keçiyi Amerika'ya götürüyor. Tamam mı? Gümrükte çıkan dedi, gümrükçü nedir lan bu? Demiş köpeğim de demiş. Lan manyak mısın lan, köpekte boynuz oğlum? <laughs> Oğlum bunun boynuzları var diye o özel hayatına karışmaya geldi. Bir tarihte başbakan <laughs> Trabzon'a geldi havalimanına. Arabası canlı yayına çıkacak bir televizyon kurulu. 20 dakikalık bir demeç verecek. Arabası bozuluyor orada. Karanlık şimdi. Hemen başbakanı yetiştirmek için canlı yayına alelacele bir taksiye atayla. Taksici bilmiyor ki arkaya başbakan oturuyor. Biliyor normal müşteri. Alıyor götürüyor meydana. Başbakan arkadan diyor ki çocuğa. Yavrum diyor beni bir 20 dakika bekler misin? Diyor çabuk in aşağı diyor. Çabuk bekleyemem seni diyor. Niye diyor? Diyor başbakan diyor canlı yayına çıkacak onu seyretmeye gidiyorum eve diyor. Çabuk in aşağı diyor. Başbakanın hoşuna gidiyor adam ticari taksiyi bırakacak da beni seyretmeye gidecek. Çıkarıyor 1 milyon yazmış taksimetre 10 milyon veriyor tamam mı? Taksici <laughs> dönüyor arkaya diyor ki yemişim başbakanı seni bekliyorum lan diyor. <laughs> Temel Fransa'ya <laughs> aletten şey kırma yarışmasına gitti. Fındık kırma yarışmasına fındık <laughs> masanın üstüne koyup bir tane vuruyor kırıyor. Bir sene böyle devam etti. En sonra tabii ki şeye döndü. Seyirci dikkatini çekti. Hindistan cevizine döndürdü işi. Seyircinin bir tanesi dedi affedersin Temel Bey hep fındık kırıyordun. Şimdi ne oldu? Diye eskisi gibi gözlerim görmüyordu. <laughs> Temel <laughs> işe girmiş sabah erken kalkacak. 6'da kalkacak. Usta bir gürültü. Dünya kopay usta. Çıktık kapıya hemşerim ne oluyor? Konuşma ulan diye biz devlet senfoni orkestrası Taksim'de konserimiz var prova yaparız. Lan sesini bırakırsın diye. Konuşma lan diye adam yolla. Yine temelini yaşa yine git çıkayım. Oğlum bir saat demedim mi Taksim'de konser verecek prova yaparız. Ki diye biraz sonra gene geliyor. Abi uyuyamayarım diye sabah da işe gideceğim de biraz kırsın sesini diye. <laughs> Diye ki yok diyor lan diye konuşma lan diye ben o şef bir tane boğa bir tokat. Biz diye prova yaparız lan demedik mi sen in aşağı dedi. İndi Temel bir saat sonra gelmedi. Şef dedi la öldü mü neye de gidip kalkıp bakalım ne. İndiler altına daire Temel yatağın ortasında oturmuş şeyinle oynayıyor. La Temel ne yaparsın diye prova yaparım yarın ananızı. Temel banka müdürü Rusya'ya gitti. Bir Rus karısından tanıştı oraya. Dil bilmiyor ya. Rus kadın bir bardak resmi çizdi. Diyor ki herhalde susandı bir şey içmek istiyor. <laughs> Götüreyim lokantaya. Kadın bir de tabak resmi çizdi. Aa yemek de istiyor diye. Yemek de söylüyor. Kadın en sonunda tabii muhabbet ilerleyince bir 100 dolar resmi çiziyor, bir de ev resmi çiziyor. Temel diyor ulan şey Rus karısına bak ne kadar zeki diye. Benim banka müdürü olduğumu <laughs> anladı diye ev kredisi istiyor.
Temel Hanım'ın cenazesinde herkes hüngür hüngür ağlayı, Temel de baldızının omuzuna sarmaş dolaş. Dediler lan hanımının cenazesi orada yatay, sen utanmıyor musun? Diyor ki ha bu dertli günümde ne fuşki yediğimi ben bileyim miyim? Temel ağama köpeğini gezdiriyor. Gezdirirken tam kırmızı ışıktan tabii yeşil yanmadan geçirdi karşıya, az da eziliydi. Zar zor kurtardı. Çıkardı cebinden de püsküvit veriyor köpeğe. Dediler ha oğlum hem ezdiriyorsun hem köpeğe püsküvit verirsin. Diyor ki vallahi ağzını tespit ediyorum. <laughs> Temel'le Dursun ticarete adıyla kumaşçılığa başladılar şimdi. En son şansları bu. Askeri ihaleye girdiler. Askeriden dediler ki telgraf yollarsak size ihale iptal. Yok. Ama telgraf gelmese 15 gün sonra dedi gelirsiniz. Şimdi Burak abi de bekliyle telgraf. <laughs> Akşama kadar bekliyle. Ulan bir yere akşamüstü bir postacı görüneyim. Ay, Temel hemen bayıldı. Dursun geldi bekledi bekledi geldi telgrafı verdi. Telgrafı bir acayip okuyor gidiyor Temel'e bir tekme. Kalk ulan diye hıyar diye baban elmiş diye ihaleye bir şey yok diye. <laughs> Temel'le Dursun kafayı buldular. <laughs> Meyhaneden çıktı. Temel Dursun'a soruyor. La diye Dursun elime bir şey görüyor musun? Diye yok desene donumu işeyelim diye. Temel'in uykusu gelmiyor bir türlü. Niye biliyor musun? Topkapı'da hayal görüyor. Topkapı'da alıyor tırı Bulgaristan, Romanya, <laughs> Budapeşte, Almanya dönüyor geliyor sabaha kadar terden su kakaya yatakta. Dedi lan bir doktor tanıyorum, birisi tavsiye etti. Git dedi gidelim ona. Gitti. Doktor dedi ne oldu? Dedi, doktor bey dedi Topkapı'dan tırı alıyorum diye yatağa girer girmez. Onunla uğraşıyorum Bulgaristan, Romanya gidip geliyorum diye sabaha kadar uykum gelmiyor. Bak Temel diye sen diye o tırı diye aldın hemen diye Florya'da Shell benzin istasyonu var bana uğra diye ben seni tedavi ederim. Diyorsun kafaya mı yedin oğlum diye. Ben hayal görüyorum. Diye tamam sen diye gene hayal gör gel diye Florya'da Shell benzin istasyonundayım. İyi. Tam öyle alıyor tırı Topkapı'dan git çıkıyor yola tam Shell benzine geliyor. Bak doktor hakikaten orada. Doktor diyor Temel sen git yat aşağı diye ben tırla devam ederim diye. Tamam tamam. Temel'in uykusu geliyor. 10 dakika sonra uyuyor. Oradan oraya gidene kadar gene hayal kurayım mı? Dursun yakalandı bir hastalığa. Gene aynı uyuyamayı. La Temel ben acayip hasta oldum. Ne oldu? Gece uykularım kaçayı. 7-8 tane kız geliyor diye beni rahatsız ediyor. O yana bu yana o yana bu yana değil. Sabaha kadar uyutmayla benim uykum yok. Diyor la benim doktora gidelim mi? Gittiler doktora. Doktor bir hafta sonra Dursun <laughs> sorar şimdi Temel sorar Dursun'a. La Dursun nasıl diye Allah belasını versin o doktor. Benim elimden kızları aldı tiri verdi bana ben gidip geliyorum şimdi.
Temel'le Dursun İngiltere'ye gittiler. Kumar oynayacaklar. Kumarda poker var orada ama pokerin nasıl olduğunu bilmiyor. Temel dedi ki İngilizce, ben dedi para ver bende ama pokerin nasıl olduğunu bilmiyorum. İngilizler bir tane keklik düşmüş ya, Temel'i aldı dedi ki bak Temel dedi, bu kağıt bunu geçer, bu kağıt bunu geçer, hepsini anlatıyor anlatıyor. En sonra diyor ki floş diye, Kuba'nın serisi diye floş diye. O hep bütün kağıtları geçer. Onu bulmak o kadar zordu ki. Onu bulana ben karemi bile veririm. Tamam diye Temel, öğrendim diye. Kağıtlar dağıtıldı. Birinci İngiliz pas, ikinci İngiliz pas, üçüncü rest. Bütün servetini arttı ortaya. Temel kağıtlarını bir açtı, Kuba'nın serisi filoş. Döndü İngilizce dedi ki, senin kare hangisidir diye, ha bu da pas. Anlatıyor şimdi Temel. Ey gidi Dursun, dün akşam bir rüya gördüm. Vallahi böyle bir rüya dostlar başına. Ne gördün lan? Güya rüyamda sen ölmüşsün. Seni mezara koyduk. Üzerine kapattık. Üzerine otlar bitti. İnek geldi, o otlardan yedi, döndü arkasını oraya pisledi. Ben de geldim o pisliğe bir baktım. Ey gidi Dursun dedim. Neydin, ne oldun? La Temel'in şimdi Dursun'un ağrına gitti şimdi. Dursun diyor ki, la ben de aynı rüya gördüm aynı akşam. Nasıl lan? Sen ölmüşsün diye Temel diye. Seni mezara koymuş. Aynı öyle olduğu gibi diye sularken diye çiçek otlar büyüdü. İnek de geldi diye otlar yedi. Kendi de pislediler mezarını. Ben de geldim dedim ki ey gidi Temel, hiç değişmemişsin. Fadime'yle Temel müzeleri geziyle müzede <laughs> Fadime merak ediyor, tamam mı? Mumyaların yanına M.Ö 1400 bilmem M.S bilmem milattan önce sonra var ya. Şimdi onu soruyor. Fadime diyor ha onlar diyor. <laughs> Temel diyor onlar yazmışlar ne diyorlar. Temel de sanki bir şey biliyor. Diyor onlara vurup da kaçan arabaların plakalarıdır. <laughs> Temel'in var bir odası bir de tek şey. Mutfağı. Fadime diyor ya eskiden bizim çocuklar diyor küçük diye yapardık bir şey diyor. Bunların yanına diyor kalas gibi uşakla diyor. Ne yapacağım, darlandım. Diyor Allah kolayını verir diyor. Ne yapacağım? Ben yemek yerken diye Fadime diyor üzerime biraz yoğurt dökeyim. O panela mutfağa gideyim, sen de gelip kaptırırsın. Töküyor yoğurt üzerine, gidiyor mutfağa, Temel de peşine. Aman kapıyı kilitli, başta kaptırma. Büyük oğlu hemen koşuya gidip anahtar deliğinden bakayım. Tönü kardeşlerine diyor, uşak diyor, sakın yoğurt dökmeyin tökeni babam.
Fadime diye Temel'im, ağzına ekmek kodumun adamı, ha rakıyı içiyorsun diye. Belki içmesen diye, belki lise mezunu, belki üniversite mezunu, belki de diye bir milletvekili olurdun. Diye Fadime diye, <laughs> kuyayım o kafaya diye, ben içtiğim zaman başbakan oluyorum.